Mısınız?
Görüyorum her köşe başında taklidin beni.
Ben de sabahtan beni
Utanmadan bir de soruyor benziyoruz değil mi? Hadi canım hadi öteye, hadi bas geri. Taklitini serdim o vizyonsuz azmini.
beni
Bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji.
acı tek tek ediyorum acı ağzınızı kedi vurar
Umurumda mı değil hiç, hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji.
acı acı nasıl bir acı diyorum acı ağzınızı kedi vurar
Bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç, bitmeyen bu enerji.
acı yüzüme doğran yok sende kalite sayende yürek sayende
Adımın geçtiği hiçbir yerde.
sayende.
İkinci bir şansım belki de olurdu. Milyarda bir olsa, Hindistan'da da olsa.
Acı nasıl bir acı tek tek ediyorum acı az ikinci vurar acı acı nasıl bir acı tek tek ediyorum acı az ikinci vurar ne
Ya
acı nasıl bir acı tek tek ediyorum acı az ikinci vurar acı acı yüzden acı tek tek ediyorum acı az ikinci vurar acı acı yüzden acı yüzden acı yüzden acı yüzden acı yüzden yüzden acı yüzden acı yüzden acı yüzden acı acı yüzden acı yüz yüz acı renge. Ha. Çocuklar! Yapmayın artık. Kızıyorum bak. Şeyma teyze ya. Bu ne ne? Hatice teyze. Anne biliyorum. Anne anne, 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 anne. Tamam tekrar açalım. Yüze yüze cin, cin, yüze acı. Bakın bitti işte şarkı. Öf, bitene kadar bitmiş iş. Öf ya, bitti işte.
Ve start verildi. Toplu bir çıkış oldu.
Durmadan hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, soru durma beni tavrını tarzını saklamadan gel zorla oldurma bizi memleket neresi ver artık adresi. Nasıl bir galaksi? Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi, yanımda yoksun değil mi böylesi? Aklım almıyor geldiğin yer neresi? Nasıl bir galaksi? Eline beline dokunamaz oldum, su gibi tenine sarılamaz oldum. Sensiz bir güne uyanamaz oldum, bittim özüme sözüme dönemez oldum. Kulun oldum, kapına kölen oldum, yaralarını saralım, tiryakin oldum. Karaları bağlamadan hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, soru durma beni kapıda tarzını saklamadan gel zorla oldurma. Kağıt kesimden daha çok çok acıtır, hemen geçmez öyle vicdanın. Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum, herkesi sen gibi kokluyorum.
Bakıyorum, cennet yapıyorum. Sen bir şey yapıyorum.
Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yollardan.
Zaten. Yalan benim anladım.
Bir başıma koyup gitme yar, önümüzde baharlar var, aldanma geçer ayazda. Sensiz bana dünya kapanmıyor açtığın yaralar, hesabını sorar yaradan. Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum, herkesi sen gibi kokluyorum.
Cennet.
Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım Yollardan. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yollardan.
Şarkıyı kapatma ya. Ya bizim çocuk uyudu. Açma anneciğim. Açma. Teyze neredeydi anne? Hey kızım teyze mi? Bilmem ki. Nerede yani? Ah. Televizyonu bırakmıştım ben en son. Kızım gözlerini kapar mısın lütfen? Hadi çocuk hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Bırak bu kardeşlerin odası.
Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda.
Şaka yaptım kızım.
Sana sarhoşum yollarda.
Sanmıyorum. Geçen dün, bugün senin hoşlanın.
Kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yollardan.
Bugün böyle boşuna hoşlandım.
Bir başıma koyup gitme yar. Önümüzde baharlar var. Aldanma geçer ayazlar. Sensiz bana dünya aldanmıyor açtığın.